Hüseyin Avni Aker Stadyumu, Trabzonspor ile özdeşleşmiş, onlarca efsane maça sahne olmuş, bordo mavili taraftarlar için adeta mabet haline gelmiş bir stadyumdu. Fakat 2017'de Akyazı'daki yeni stadına geçen Trabzonspor için artık Avni Aker diye bir yer yok. Yakın gelecekte yıkıldığında ise şehir içinde böyle bir yer olmayacak. Peki neydi tarihi Trabzonspor'dan bile eski olan bu stadyumun öyküsü? Her şey doğma büyüme Trabzonlu olan idealist bir beden eğitimi öğretmeni sayesinde başlamıştı. 1889 yılında dünyaya gelen ve şehrin köklü ailelerinden olan Hasan Bey'in oğlu Hüseyin Avni Bey, bugünkü Kemerkaya Mahallesi'nde bulunan öğretmen okulundan 1906 yılında mezun olmuştu. İlk öğretmenlik görevine Harşit'te başlayan bu idealist spor adamı, Torul ve Sürmene Merkez İlkokullarında bir süre çalıştıktan sonra subay olarak Balkan ve Birinci Dünya Savaşlarına katıldı. Kurtuluş Savaşı'nda üsteğmendi. Ayrıca Sakarya Savaşı'na çarpışan ve İzmir'e giren ilk subaylardan biriydi. İstiklal Madalyası ile onurlandırılan Hüseyin Avni Bey, savaşın ardından öğretmenliğe devam etti. Dahası Milli Eğitim Bakanlığı tarafından İstanbul'da açılan beden terbiyesi kursundan da bir davet aldı. Burada geçirdiği bir yılın ardından şehrin ilk beden eğitimi öğretmeni olarak Trabzon Erkek Lisesi'ne atandı. O yıllarda ülkemizdeki spor kulüplerinin sayısı yok denecek kadar azdı. Bu kulüpler de belli bir nizam çerçevesinde değildi. Öyle ki Türkiye Spor Birliği'nin kurulması bir gereksinim durumuna gelmişti. İlk aşamada İstanbul ve İzmir Spor Kulüpleri kuruldu. Hüseyin Avni Bey'in de hem spora olan tutkusu hem de şehrine olan bağlılığı o kadar büyüktü ki hep Trabzon için bir şeyler yapmak istedi. Nihayetinde 1922 yılında Trabzon Erkek Lisesi'nde İdman Birliği'ni kurarak ülkedeki 3. spor grubunun da burada oluşturulmasında öncü rol oynadı. 1938'e dek çeşitli okullarda mesleğini sürdüren Hüseyin Avni Bey, beden terbiyesi bölge as başkanlığına getirildi. Esas hayali ise bir stadyumdu. Önce araziyi bağışladı, sonra deyim yerinde ise kendi elleriyle inşaata başladı. Hüseyin Avni Bey'in arkadaşı antrenör Hayri Gür o günleri şöyle anlatır. Sanat okulu ile Yeni Mahalle arası o zamanlar uçurumdu ve bu uçurumu at arabaları ile toprak taşıyarak doldurduk. Toprağı zemine serdikten sonra çimleri ekmeye başladık. Önce 60 kişilik kapalı tribünü, sonra da açık tribünü yaptık. O zamanın parasıyla tüm bunlar 40 bin liraya mal olmuştu. Şehirde bugün bile halen var olan spor sahalarının istimlak edilmesi ve yeni projeler konusunda çok çalıştı. 24 Ağustos 1944'te hayata gözlerini yumana dek de içindeki spor aşkını hiç ama hiç kaybetmedi. Hüseyin Avni Bey stadyumun bittiğini göremedi belki ama onun açtığı yolda kurulan bir futbol takımı, onun adının verildiği stadyumda üst üste şampiyonluklar yaşadı.